Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bol size bir şey söylesin işte. Söyle ne diyorsan.
Ve bugün arkadaşım Deniz'le video çekiyoruz.
Hadi pasta.
Ve bizim kanalda abone olun.
Hadi.
Bizim kulübe katılmak biraz oynuyoruz.
Ya tamam anladık. Brawl Stars'ı şimdi karıştırma.
Bugün Scary Teacher oynuyoruz Deniz'le beraber.
Ne?
Ve
Keşke internetim olsaydı. Brawl Stars
kendi Scary Teacher hesabımda Chapter ikiye bile geçtim ben ha.
Şimdi bunu yapıyor.
Öyle güzel.
Arkadaşlar trambolinli bölümü benim sayemde geçti.
Evet, hesabı.
Lan hele bir susun.
Bir sürü
O biraz öyle. Çoğunu ben yaptım.
Sen de video çek.
Sen sadece ipliğin yerini söyledin.
Biz de babaannenin telefonu aldık. Bekle Emre, Emre sen video çek.
Arkadaşlar şu anda benim arkadaşım da videoya girdi. Videoya mı gireceğim?
Abi. Emre'nin YouTube kanalının ismi ne?
Y B J B J. Ben koydum.
Saçma sapan bir video bu.
Arkadaşlar sap, bugün saçma sapan video çekeceğiz.
Ya susun.
Evet, bugün sadece sıkıldık. Canımız sıkıldı.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız.
E, o yüzden canımız.
Arkadaşlar şu an ben de Emre'nin yanındayım. Şu an ben de Arkadaşlar şu an ben de Scary Teacher çekiyorum. Arkadaşlar şu an ben de Emre ile beraber Scary Teacher oynuyoruz.
Ya bu deli ya.
Evet, iki yıl sonra ama az abonesi olan YouTuber belki öteki yıllarda çok olacak.
Senin sadece ailem verdi ha. Bana en azından farklı bir tane YouTuber abone oldu.
Benim benim kuzenlerim de YouTuber o oldu.
Onlar kaç abone? Şimdi hazır gitmişken
Bir abone bile çok lan. Bir nasıl ya?
abone. Yok, bin abone de YouTuber olunmuyor.
Ama çoktur abi. Bir okulun nüfusuna yakın.
Arkadaşlar merhaba arkadaşlar, ben de Emre'nin kardeşiyim.
Ben de ben de Deniz'in
<laughs>
Ben de ben de Deniz'in abi, Deniz'in abisiyim.
kuzeniyim. Deniz'in
Bozuk kardeş.
Arkadaşlar ben Deniz'in
Arkadaşlar Sony'de
O dedesiyim. No. Ben onların kabadayı dedesiyim. Yerlek, white lord, white.
Merhaba arkadaşlar, ben de Deniz'in ablasıyım.
Arkadaşlar bu da benim kedim. Yavru kedi.
Ben de Deniz'in kardeşiyim.
Yavru kedi. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu da sokak köpeğinin teki.
Arkadaşlar şu anda e, ikimiz de aynı anda video çekiyoruz.
Hayır ben.
Ay ağlayacağım şimdi.
Ya sen şey oyun sen şey oynasana.
Merhaba.
E, Brawl Stars.
Ya ne biçim saçı var ya? Ben saça benziyor aynı.
Ben de Emre'nin kardeşiyim.
Merhaba. Hadi ben de Gamze'yle video çekiyoruz.
Buradan çık. Ana ekrana gir.
Ben Emre'nin ben bir erkeğim.
Bak biz can biz canlı video
Öyle mi?
Adı
Buradan çık.
çekiyoruz.
Mehmet.
Merhaba arkadaşlar, bugün Gamze ile beraber Gamze ile beraber buraya gezeceğiz.
Çıktım. Onu mu seçeceğim? Arkadaşlar videonun içine ettiler.
Evet arkadaşlar, gezdik, görüşürüz. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bibi bye bye.
Bir dakikacık video yaptım.
Ama geri yapalım.
Bibi.
Bak bir tane kanal var ya, tamam.
Geri.
Bibi bye bye.
Bir tane kanal var, çok salaktır.
Geri.
Sadece şurubu çekiyor hep.
Geri yapalım.
Bak sadece şurubu çekiyor.
Geri yapalım.
Videonun içine
Geri yapalım.
İsmi Kıt Kıt.
Geri çok yapalım.
gıt gıt kadar
Çok yapalım. Çok yapalım.
Arkadaşlar o da gıt gıt tavuğuydu.
Tamam. Emre.
Gıt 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 gıt
I like tea so much.
Dombili bili bili dombili bili bili. Bu kanala abone olmayı unutun. <laughs>
Arkadaşlar unutmayın, ona kulak vermeyin. Zaten bir dahaki videoda yok.
Çok yok hey, çok yok çok.
Ben evde çekeceğim belki.
Hava kapalı ama kıla arabaya bakıla
Arkadaşlar şu an Scary Teacher'la V S'ye girdim.
V S V S yo ye yo ye. Sıfır T L'm var lan, ne yapacaksın sanki? Aha upuzun.
Hadi sene.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Hatta arkadaşlar hepsize güle güle diyorum ve bay bay.